Merhabalar arkadaşlar. Hadi Mickey Mouse kalem yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia ile Mickey Mouse squishy kalem yapacağız. Hazır mısınız?
Hı hı.
Haydi hep birlikte yapıyoruz. Haydi boyamaya başlayalım arkadaşlar. Ben kır...
Açamıyorum.
Ah, açtın mı? Tamam. Ben kırmızıyla başlıyorum. Haydi bakalım.
Siyahın, siyahın resmini kapatayım.
Tamam. Ben ilk önce bu başındaki fiyonku boyamakla başlıyorum. Evet, ilk önce onu boyadım. Ve şimdi gelelim bu kulak kısımlarına. Buraları da boyayalım. Evet.
Yaptım.
Hı hı. Ben de kulaklarını bitirdim. Bu yan kısımlarına geçtim.
Taş, taştı, taştı ama keseceğiz.
Hı hı. Bir şey olmaz. Evet annem, taşsın, bir şey olmaz keseceğimiz için. Ve hı hı.
Keseceğiz.
Bu yüzünü de boyayacağım.
Keseceğimiz için keseceğiz.
Keseceğimiz için bir şey olmaz annem. Dışına taşabilir. Hı. Ve dudaklarını da kırmızıya boyayacağım.
Dilini de kırmızıya boyayayım.
Ay evet, diliydi, pardon, ben dudak dedim sanırsam. <laughs> Şu uç kısmında böyle buraları da kırmızıya boyayacağım. Bak benimki de biraz taştı ama bir şey olmaz.
Zaten keseceğiz.
Evet, zaten keseceğiz, bir şey olmaz, dışına taşabilir.
Baktım bir tane.
Hı hı. Tamam. Şu kısmını da boyayayım. Evet. Ve daha sonra Mickey Mouse'umuzun ismini de yazalım buraya.
Zaten keseceğiz değil mi?
Hı hı.
Tamam, o da bitti. Bunu da yapayım mı?
Yapabilirsin. Burada böyle böyle küçük küçük kalpler koyalım.
Gördün mü? Bak.
Evet. Ve daha sonra şu nokta nokta buralara beyaz benekler ekleyelim. İşte Mickey Mouse kalemimizin boyaması bitti. Ben bitirdim. Hadi sen de yap aşkım. Sen de bitir.
Tamam.
Ve şimdi arkadaşlar hadi biz bunu keselim. Kesiyoruz arkadaşlar ama ben size bir şey daha göstereyim. Bakın böyle ikiye katladık bu kağıdı. Böyle bir kağıttı. Bunu ikiye katladık. Çünkü kalem olacağı için bize iki kat olması gerekiyor. Ve şimdi bunu haydi keselim. Daha önce de kalemler yaptığımız için bazı videolarımızda belki iki kat olarak söylememiş olabiliriz.
G verebilir misin? G versene.
Direkt kesmiş olabiliriz. Ama bizi izliyorsanız bunları hiçbir şekilde kaçırmazsınız.
G verebilir misin? Yüzünü boyayacağım.
Gri mi? Al bakalım. Ten rengi.
Çayım.
Evet. Şimdi bunu kesiyoruz.
Yüzünü açmam gerekmiyor değil mi?
Yok, küçüğü de açabilirsin. Sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Evet. Ve bunu keselim. Benim de çok az bir yerim kaldı. Burayı da kesersem tamamdır. Evet arkadaşlar bakın.
Hmm.
Kestik. Ve şimdi bunu gelelim bantlama aşamasına. Hadi bir de bunun üzerine bandımızı çekelim.
Benimkini de bantla.
Gelelim. Evet arkadaşlar bakın bandımızı da yapıştırdık. Hadi gelin katlama kısmında hep birlikte yapalım.
Şimdi de böyle. Çok yazdım galiba.
Böyle arka kısmına bu bandımızı böyle de yapıştırıyoruz.
Galiba çok yazdım.
Arka kısmını tekrar bantlamaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Çünkü bandımız büyük olduğu için bakın bu arka kısmını da kapatıyor.
Hmm.
Ve şimdi bantlama işlemimizi de yaptık. Haydi gelin bunun içine sıra elyafında elyafını dolduralım. İçinden böyle elyafla doldurduk arkadaşlar. Bakın pufuduk pufuduk çok güzel yumuşacık oldu. Hadi gelin şimdi bu kalemi içine yerleştirelim. Bu uç kısmı açık bıraktık. Ve bunu buradan kalemimize yerleştiriyoruz ve kolay bir şekilde de zaten yerleşiyor arkadaşlar. Ve şimdi bu uç kısmını da haydi bantlayalım, bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu uç kısmında hadi kapatalım. Böyle ortaya getirdik. Burayı bastırdık ki kalemimiz kaymasın arkadaşlar. Ve şimdi buradan da aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz.
Kalem uçtu. Kalem uçtu.
Ve bantlama işlemimiz de bitti arkadaşlar.
Baksana benim kalemi.
Evet annem.
Payonca gibi.
Bakın Mickey Mouse squishy kalemimiz hazır. Haydi gelin bunu deneme aşamasına geçiyoruz. Deneme aşamasına geldik arkadaşlar. Ben buraya yazacağım. Bedianın dünyası yazıyorum.
Ne yazıyorsun?
Evet, Bedianın dünyası yazdım ve kalp bıraktım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde yazıyor. Bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
İçin, içini de boyayayım.
Şimdi sıra Bedia'da.
Çiçek yapacağım.
Tamam anneciğim, al bakalım, sıra sende, sen yap bakalım. Bakalım sen neler yapacaksın.
Çektim.
Evet arkadaşlar, biz Mickey Mouse squishy kalemimizi bitirdik. Haydi sıra sizlerde, deneyin. Bizi takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.